İtirazı olan varsa şimdi itiraz etsin ya da sussun. Çok ilginç, iki eşit puan var. Bugün altınları kazanamayanlar Süreyya ve Nurcan, ikiniz de on puan aldınız ve şimdi bakalım günün birincisi kim? Günün birincisi on altı puan aldı, ikincisi on üç puan aldı, birincisi Dilara mı Seda mı? on altı puanla bugünün birincisi Seda.
Yes!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Nasıl Seda birinci olabilir ya? Hayır, ben etmiyorum yani, bu haksızlık. Seda'nın kocasının yapmış olduğu bir haksızlık. Ben bunu kabul etmiyorum. Etmeyeceğim.
Güle güle en iyi yaptığın şey elinde oklava merdane.
Etmiyorum.
Peki tekrar puanları açıklıyorum. Sedalar on altı puan aldı, Dilara'lar on üç puan, Nurcan ve Süreyya on puan aldılar. Yarın yeni bir gün, yeni bir şans.
Helal etmiyorum.
Hala buradan Dilara'nın sesi geliyor. Bakalım yarın neler olacak?
O senin hakkın asla değil.
Görüşürüz.